Merhabalar. Bugün de yeni bir video ile karşınızdayız. Lütfen kanalımıza abone olarak bizlere destek olun. Herkese bol şanslar dileriz.
Horseshoe Indianapolis.
Koşu numarası üç. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada üç numaralı atı, yedi numaralı atı, iki numaralı atı yazabilirsiniz.
Horseshoe Indianapolis.
Koşu numarası dört. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada altı numaralı atı, beş numaralı atı. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı atı yazabilirsiniz.
Horseshoe Indianapolis.
Koşu numarası beş. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada altı numaralı atı, beş numaralı atı. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı atı yazabilirsiniz.
Horseshoe Indianapolis.
Koşu numarası altı. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada altı numaralı atı, sekiz numaralı atı, daha sonra da üç numaralı atı yazabilirsiniz.
Horseshoe Indianapolis.
Koşu numarası yedi. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı atı, tek, sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız altı numaralı atı, dört numaralı atı yazabilirsiniz.
Horseshoe Indianapolis.
Koşu numarası sekiz. Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı atı, sekiz numaralı atı, dokuz numaralı atı yazabilirsiniz.